Evet.
Benim olduğum anime kızının yanındayız ama çektiğim zaman M'den daha seçmem lazım.
Yine duyuyorsunuz. Yorumla yazın. Çünkü bakın modda deniyorsunuz.
Ama
Benim yüklediğim modları da onlara deniyoruz. Neyse.
ama çok tatlı değil mi?
İnanamayacaksınız da.
Kendimin daha bu değil tabii ki.
Yine moda yükledim.
Bak şu halimiz.
Bak.
Şu
Neyse.
değişik değişik şeyler Arkadaşlar bu modu yapanlar bunu ne amaçla yaptı inanın ben de bilmiyorum.
Oha bakın. Yine üstüne.
Acaba farklı bir modeller eklemek istemişler.
Oğlum birisi farklı farklı şeyler falan mı?
Değişik değişik anime kızları bilenler yoruma yazsın. Öyle söyleyeyim. Bir beğendi bir
Lan. Su altı TNT'si mi?
Peki anime kızını tek ve topak dövebiliyor muyum?
Ne alaka o TNT? Bir patlatalım o ne?
Aç bakayım. Çıksana game moddan. Sen çık. Ben de game modu değilim. Game modu.
Şurada.
Anime düştü. Ha, bu normal halimiz.
Evet hadi.
Tamam. Şöyle yeni bir anneksimiz falan var. Bunda da değişik değişik danslar yapıyoruz da bu pek çirkinmiş ya. Bunu hiç beğenmedim açıkçası. Bir tane Steve var. Bunda da normali. Bunun içine yine kendiniz farklı farklı modeller ekleyebiliyorsunuz bu arada ama model eklemeyi bilmeyenler için de anime görünümleri modelleri var.
Ölüm.
Gerçekten bayağı güzel. Ekstra olarak diğer modumuz da bu şekilde bir şey.
Arkadaşlar su altı TNT'si deneyelim.
Hazırsan gösteriyorum. Göster bakalım.
Burak.
Kamera. Hayda. Şimdi hazır mısın?
Oğlum hayda.
Sen bir anime kızına dönüşeceksin ve ben senin fotoğrafını çekeceğim.
Oğlum ben nereden?
Gel.
Burada şu bunlar falan ben size bunları göstereceğim.
Tamam, dönüş bakalım bir şuraya. Senin fotoğrafını çekiyorum.
Acaba falan mı?
Şöyle baktım. Bu modda da bu arada kamera modu.
Yok sadece bu.
Aynen böyle çok güzel tamam.
Evet değişmemiş.
Mod çok güzel. Bir tane daha güzel.
Neyse arkadaşlar deneyelim.
Tamamdır.
Önce hangisi, bunu mu?
Burada kamera modu. Gösterecek olursam şuraya tıklayalım hemen.
Bunu mu?
Şöyle şunları yan yana.
Tamam.
Çektiğim fotoğrafları da şöyle şuraya koydum arkadaşlar.
Beni gerçeği görüyorsanız şunu deneyeyim.
Seni çektim bak.
Ben niye oldum? Venom değil mi?
<laughs>
Evet Venom olduk arkadaşlar, Venom.
Güzel var. Oğlum bayağı güzel modmuş aslında.
Artık Venom oldu.
Evet ama en güzel danslar bence ya.
Gel buraya.
Danslar. Bak bak.
He doğru.
Hey.
Ha attım fucking geldi arkadaşlar. Durun arkadaşlar.
Tablolar çok güzel. Bu tarz şeyleri sevenler normal tablolarda var ve kendi bu modu bu kadar yukarı çıkartıyoruz.
Geleceğim. Arkadaşlar su TNT'si kullanıyor.
Sadece böyle geliyor. Hani aşağıya doğru inmiyor biliyorsun. Öyle olmaz.
Bizden dolandırdılar.
Merdiven yapacağım böyle. Bak şöyle merdiven yaparak gideceğim.
Su altı TNT.
Öyle mi?
Bu su altında mı dedi?
Ona ihtiyacımız kalmadı. Oha, bunu da mı bozdun? Çok çok bak. Bir şey söyleme. Gizli birinden öyle bir şey aldım ben.
İlk patlayan TNT.
Çok bu çok
Gerçekten su altı TNT'si.
Abi bak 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 Hadi bakalım.
Durun lan. Bir şey falan yapacağım.
Kardeşim bağcılarda ne yaparsın?
Mama dedi patlama hemen bu patlıyor arkadaşlarınız böyle. Ben şaka bebeğisiniz. Hadi görüşürüz. Bakalım.
Yapabilirler.
Bence arkadaşlar çok saçma ama çok iyi sonu su içine patlatabiliriz ama birazcık saçma. Nefesim çıkmıyor. Şunu patlatsam çıkıyor işte. Gerçekten su altında çıkıyor. Oh. Neyse o neyse arkadaşlar. Bir tane mod savaşı yapacağım.
<laughs> İnanıyorum. Neyse tamam, bayağı güzel.
Durun.
Evet, bunlara bir puanlama yapalım. İlkine kaç verirdin? İlkine Holo kartına.
10 verelim bu arada. Tamam. Bunun kontrolü ne olur ne olmaz istemem ben. İlkine ben de bir 9 veriyorum. Buna kaç verdin?
Buna neden dedim?
Çıkması çok iyi.
Çünkü
Mümkün 8-9 veriyorum. İnmediği için 7 puan veriyorum. İzleyiciler de yorum yapsın bu arada. Ben de yine bir 8 puan verdim ya. Bu bayağı hoşuma gitti. İzleyiciler de aynen. Sizler de yorumlara yazın kaç puan verdiğinizi. Şimdi hemen o zaman hiç uzatmadan. Abi benden 9 puan almak çok imkansız bu arada. 10 puan hiçbir şey vermem herhalde.
burada oldu.
Çok zor beğenirim ben. O zaman hazır mısın? Yeni efsanemiz geliyor.
Buna ne alaka?
Atladım bir tane aldım. İlk başta bunu söyle. <laughs> Çok atladım. Valla ben aldım.
Bu ne alaka değilsiniz saçma işte.
Bunu çalıyorum. Bak şurada cake var. Şurada bir tane yer var, tamam mı?
Ras.
Yok sen pek hoşuma gitmiyor bu.
Oha bir sürü şey var.
Burada bir tane cake var.
Aman hiç.
Burada o atladı bunu aldım. Onun dışında hiçbir şey almadım.
Neyse.
Sonra kayboldum. Nerede? Şimdi gel bana. Aslında bu videonun sonunda belki yerini söylerim. Çünkü ben sakladım aslında.
Ne?
Göstermedim ama tamam. Ama videonun sonunda söyleyeceğim, tamam mı?
Bir deneyeyim.
Şimdi bir yere ışınlanıyorum.
Oha.
1, 2, 3. Oh!
Aha hangisi seçeyim?
Ya bunu nasıl yaptın ya? Ben de bilmiyorum nasıl yaptım ama gerçekten güzel bir yere ışınlandım.
Bence mavi Venom mu?
Neden buradayız? Neden buradayız?
Şu Venom seviyorum.
Ne
Ne oluyor lan? Ben bunu savaştım sadece. Hoşuma
Bana bakıyor.
Doğru. Şunu basınca şey falan diyor.
Yasaklı Minecraft'ta gezelim.
Skip de bu ne?
Sever misin? Çoğu zaman evet. O zaman sana Oha!
Ana çok
İstediğim her şarkıyı yani.
çok iyi.
Şimdi sana yok.
Dur şunu.
Her şarkıyı dinleyemezsin ama sana bir tane şarkı açacağım oradan.
Gel.
Hazır mısın? Evet. Orada düğmeler var. Açıyorum. Yaklaştım, yaklaştım. Sadece bir tane şarkı açacağım ama gerçekten çok güzel bir şarkı.
Oha. Yine yok ettim ya lan ben.
Açıyorum. Nereye sakladın abi? Tam bu bağlı iyice duy.
Dur. Arkadaşlar bir tane video. Tamam arkadaşlar bir dakika.
Her
Bugün arkadaşlar. Ay pardon.
Ama kaynağı belli Polisler kadını öyle korkutur ki asla uyuyamaz.
Bugün arkadaşlar.
Acaba duvarın içinde gizli bir şey mi vardı?
Evet. İşte kavga edeceğiz.
İncelemek için yetkililer eve kamera kurar. 6 saat boyunca beklerler.
Hadi bismillah.
Birden yine o ürkütücü ses O yere giderler ancak
Wither karşı ben. Wither karşı Venom. Hadi bir iki üç.
bırakırlar. Gözler o evin gizemli kapısına kabarır. Bu sebeple ölümsüz olduğunu söyler. Kaybettikleri videoyu bir ses uzmanına götürürler. Uzman dikkatle inceler ve kesinlikle insan tarafından yapılamayacağını doğrular. Ertesi gün duvarda açılmış birkaç delik bularak bir şey olumlu gidilir. 3 saat sonra kamerada aniden bir ağaç kapıya geçer.
Hadi bismillah.
Yeni delikler oluşturur. Meğersem kadını uyutmayan sesin kaynağı bir kuştu. Bu evde yaşlı adamın hikayesi.
Gel lan buraya.
Bu evde her adam çocukların annesinin her gece ortadan kaybolduğunu söyler.
Allah.
Yetkililer bunun çok büyük ihtimal olduğunu söyler.
Oğlum bir yapamadım be. Dur şöyle tıklayayım.
Ertesi gün adamın evine giderler. Adam çocukların aslında yavru köpekler olduğunu söyler. Anne köpek bu evde gizemli bir şekilde kaybolur ve sabah geri döner. Zincirleri satan dükkan sahibi bu kilidi sadece bir insanın açabileceğini söyler.
Bu ne ya, ben bunu sevmedim.
Yetkililer kamera kurar ama olağanüstü hiçbir şey göremez. Kameraman uyur. Gece yarısı ise sessiz soyulur. Açılan köpek kilidini geriye sadece titreyen yavrular kalır. Hızlıca kayıtlara geçerler ve anne köpeğin kilide baktıktan sonra kendiliğinden açıldığını ve köpeğin hemen dışarı koştuğunu görür.
Çok kötü dön.
Uzmanlar kilidi inceler ve köpeğin garip şekilde açtığını öne sürer. İlk başta anne köpek bunu tesadüfen açar ama daha sonra kilidi açma konusunda ustalaşır.
Bu çok kötü. Dur.
Adam anne köpeğin her gece kaybolduğunu fark Ve onun yerini
Şunu da değiştir. Canım biraz azaldı ya.
Bu garip aile televizyon izlerken kask ve zırh giyer. Çünkü kedileri aniden saldırır ve adamın kafasını atlar ve ona hücum eder.
Hı.
Eğer adamın üzerinde zırh olmazsa kesin sırtından hasar alır.
Hadi 1, 2, 3. Gel lan buraya.
Ama kedi bununla da yetinmez. Oradan çok rahatlamak için pusuda bekler. Tam o sırada gri bir kedi ortaya çıkar ve çılgın kediyi durdurmaya çalışır.
Aha.
Sonunda kedi biraz sakinleşir ve bir odaya kapatılır. Aile bu odaya her girdiğinde sıkıca örünür ve kediler şok olur.
Ne oluyor lan?
Çünkü kediler genelde sahiplerine karşı saldırgan olmaz. Kadın 2 ay önce kedisini ormanda kayboldu ve 6 yavru doğurduğunu ama sadece
Ulan bu canının kendine geldi.
olduğu için yavruların geri kalanını arkadaşlarına verir. İki günden sonra anne çok fazla sıklaşır çünkü yavrularını paylaştığını düşünür. Tüm aile o kadın bu sebepten dolayı
Arkadaşlar.
olduğunu, sahiplerinin yavrularını elinden aldığını düşündüğü için onları sevmediğini söyler.
Yeee, ben kazandım. Neyse ben bunu dövüşeceğim.
Bu garip adam çocuk. Bu garip aile
Adı ne?
kadın restoranının garip bir yaratık tarafından saldırıya uğradığını söyler.
Yok arkadaşlar sen bence.
Cama girer ve çıkan yüksek sesten müşteriler çok korkar. Yetkililer cama gelir ve gerçekten de insan olmayan bir varlığın sürekli cama vurduğunu görür.
Ana sen bir şey yapmıyorsun. Tamam sen benim dostumsun.
Kadın bunun
Bak birlikte savaşacağız tamam mı?
çok korktuğunu belirtir.
Venom da bundan.
Yetkililer dışarıya kamera koyar ve bir süre sonra kareye bir serçe girer.
Kurt.
Ardından camlara aralıksız çarpmaya başlar.
Ana burada dur.
Kadın restoranının serçeyle hiçbir alakası olmadığını söyler.
Bakın erkek size diyorum.
Bu yüzden kuşun uzaklaştırmaya çalıştığını
Sessiz olun. Bakın ne varsa savaşacağız tamam mı? Tamam efendim.
Ama ilgilenmez ve camda oturmaya devam eder.
Geek.
Daha sonra davul serçeyi korkutarak
Lan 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 lan. Kim dövüşü lan? Geyik mi kazanır? Ben mi?
Serçenin arkadaşlarına saldırmadan camdaki yansımayı rakip sinirlendiğini Kadının serçe ortaya çıkar.
Aa,
Serçe başlayıp ve kaçar. Kadın restoranının bu garip aile televizyon
yapma. Lan köpek karşı.
Tüm aile akşam kadın bir adam bu sesi gerçekten çok lezzetliydi.
Ne oluyor lan? Doğru.
Babası hemen bir tarafta ve
Ne oluyor lan?
zırhının yanlış olduğunu düşünür. Meğerse o sisli parçası aslında bir mekuptu. Oğlan da benzer bir durumla karşılaşır. Çok süren bir çekim
Oğlum siz de ne yapıyorsunuz?
annesi tarafından kadın ise
Ana saldırıyorlar. Eski şeyde de ben dövüşüyorum. Hani dostluk lan? Ne oldu hep böyle?
Yeni açıyorum. Demir kutuyu da çekilişle abonelerimden birine hediye edeceğim.
La.
Çekilişe katılmak için
Arabısım lan.
Evet arkadaşlar, açıyorum.
Lan.
Öncelikle kutusunu
Canım ben çok zor. Allah'ım bu görmesin ama çok zor yani. Lan senin arkadaşın örnek lan.
İnşallah bana çıkar. Gerçekten çok istiyorum ben bu arada.
Oğlum lan hepsi kim? Ne öyle doldu lan?
İnşallah bu çıkmaz.
Ben senden daha güçlüyüm.
Heyecanlı çıkacak.
Yaşasın. Ya tane.
Lavaboyu keseceğim arkadaşlar ve içine bakacağız.
Yes. Dön.
Bu yüzden mutlaka sonuna kadar izleyin. Evet, bunu açalım.
Çok heyecanlıyım gerçekten. Acaba nasıl bir şey çıkacak?
Neyse hadi.
Evet, bunun rengi çok güzel arkadaşlar. Neyse uzatmadan açalım.
Oha.
Ve
Yine karşı ben. Arkadaşlar şimdi savaşa kim alın?
arkadaşlar çok güzel rengi. Çok tatlı. Gerçekten
Yahu sen abicim o kadar alıyorsun o zaman neden yapıyorsun? Nerede lan?
bu şekilde çantamıza saklayabiliriz arkadaşlar.
Adam kaçtı mı lan? Ana adam kaçtı.
Evet arkadaşlar, rengini çok beğendim.
Bu birazcık zor. Uçuyor.
Bir de bu kutuyu açıyorum.
Şşş.
Acaba bundan nasıl çıkacak? İnşallah aynısı çıkmaz.
Dur seni de bununla vurur muyum?
Gerçekten aynısı çıkmasını istemiyorum.
Lan.
Bunu da hemen açıyorum.
Lan zehirleme.
Açıyorum.
Oğlum bana bak.
Tatlı, rengi çok şirin arkadaşlar.
Oha.
Şık duruyor.
Oha.
Aşırı
Ben şimdi bunlara nasıl saldıracağım? Ekip kurmuş lan sanki.
güzel rengi.
Hem de bunlar yanmaz ki.
Bu arada yoruma yazın. Ben çok beğendim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir şey yapıp geleyim dur.
Bu diğer kutuyu da çekilişe aboneme vereceğim arkadaşlar.
Durun ben şöyle yapayım.
Siz açarsınız. Bu şekilde gözlerine bakıyorum. Gözüne bir şey yok gibi. Evet, bu şekilde başı da dönmüş normalde bilmiyorum ama. O zaman geldi.
Bunu bulmak için ne lazımdı?
Evet, acaba içinden ne çıkacak? Bu arada gerçekten kesinlikle istiyorsanız bu videoyu 100.000 like atalım arkadaşlar.
Oğlum bana be.
Gelirse parti planımı da çekeceğim.
Zehirlen zehirlen. Bak bende ne var?
Çok merak ediyorum. Yanıma
Gel lan.
çekilişle abonelerimden
Ya. Bir zehirleme oğlum be. Öyle oğlum beni canlandı.
Arkadaşlar labubular birazdan bu kadar satılır ve içinde uyguna taşıdığı
Gel lan. Arkadaşlar ben bir zor bir azıcık. Dostlar hadi yapalım.
Bizi yere girmiş.
Ana.
Dünyasına gelmiş.
Şşş.
Konuşamıyorum. Korku dünyasına gelmiş.
Ondan attan daha iyi zıplıyor lan bu. At at geri geri geri.
Arkadaşlar
Ama seni öldürmeyeceğim. Sen benim arkadaşımsın Ayşe.
buraya kadar geldim. Şu aşağıdaki arkadaşlar oraya geldim.
Ondan sonra. Ne oluyor lan? Yeter. Ulan bir arkadaşım bulmuş. Benim geyim neden benim arkadaşım neden öldü? Öldüm.
Köylüler bu nehirde tuhaf bir insan bedeni bulurlar. Bu adamın kafası oraya nasıl sıkışmıştır bilemezler.
Neyse bu kadar da görüşürüz. Ben siz.